Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ali Kaan'a ev yapıyoruz. Hangi ev? Bu ev. Şimdi bloklarımız duruyor. Zaten elimizde şu an.
Orası senin evin değil mi?
Yok. Şimdi arkadaş, hangi evi istiyor?
Bana o evi yapma. Seninkinin aynısından.
Bunu.
Evet.
Oo! Ya çok zor bu.
Hayır.
Ali Kaan ya.
Ben de sana yardım ederim.
Ya gel şuraya bak bak. Bunun önüne havuz da yaparım diyorum.
İyi, tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar sayıyoruz kaç blok gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Havuzun aynısından yapsın sen.
Yok.
Havuzun aynısından yapsan.
4. 4 çıkart, 15 blok yana doğru geliyoruz. Buraya yapıyorum senin evini.
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım?
Bekle şimdi, bekle. Şimdi arkadaşlar ön bu taraf olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ay 15. Geliyorum bir dakika. Bir şeye bakmam lazım. Arkadaşlar.
Bunu sen niye yaptın öyle?
Şimdi arkadaşlar ben size göstermek için. Şimdi toprakları kırıyoruz. Kırın toprakları.
İyi, kırıyor.
Sana demiyorum.
İyi,
Şimdi koyuyoruz buraya.
sen işini bitiresiye kadar ben şununla oynayabilir miyim?
Tamam, sen çık o zaman oyundan. Büyük ekranda yapayım ben.
Tamam. Az sonra gelirim.
Tamam. Şimdi şuradan çıkartalım.
Arkadaş göstereyim mi?
Şimdi kuma göster.
Arkadaşlar ben bunu oynayacağım. Kalemi de var.
Şimdi 15 blok koyduk. Şimdi buraya doğru kaç blok geliyoruz? Bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 blok bu tarafa doğru gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sessiz ol. Şimdi buradan yukarı koyuyoruz ama orayı yukarıdan koymuyoruz. Şimdi 4 blok yukarı. 1 koyduk. 2 koyduk. Koyuyoruz. Üçüncüyü de koyuyoruz. Dördüncüyü de koyuyoruz. Tamam, dördüncüyü de koyduk. Şimdi
Hı.
yanlış yaptık arkadaşlar.
Niye?
Tamam, doğru. Dördüncüyü de koyuyoruz. Şimdi iki boşluk gri, dört tane yukarı. Yok, üç tane. İki boşluk, yani üç boşluk, üç tane gri beton, üç yukarı. İki boşluk, yok. Üç boşluk, üç tane tekli beton yukarı.
iPhone 11 Pro Max yaptım.
Ya.
Yapayım mı?
Yap neyi?
iPhone Pro Max.
Yap. A14 Pro Max yap.
Kaç kameralı?
Kaç kameralı?
3.
4 kameralı. Yaptık arkadaşlar. Şimdi duvarımızı buradan da çekiyoruz. Geldik, çekiyoruz.
Bunun ekranın hepsini boyayacağım.
Boya. Yol yap istersen. Arkadaşlar ben oraya gri betonlar koydum ya. Onları ben kendi istediğim gibi yaptım. Siz değişik de yapabilirsiniz. Kaç? 1, 2, 3, 4. Dördüncüyü de çıktık ve bitiyor. Bitti. <clears throat> Şimdi nasıl, ne yapıyoruz? İnce camlar, ay, kuvars bloğumuzu alıp yerleri kaplıyoruz böyle. Şimdi kapladık. Kalın gri camlarımızı alıyoruz lekeli. Bunları da buraya alıp koyuyoruz. İlk arka tarafı bitirelim. Ön taraf biraz zor olduğu için.
Geliyorum Ali Bera.
He?
Geliyorum start'a başlayayım.
Az daha yap, yap, az daha yap. Benim işime hemen şey yapma. Şimdi arkadaşlar böyle yapıp burada. Hemen pardon. Bunları iki tane yapın arkadaşlar. Olmuyor.
Ali Bera.
Ne?
Keşke siz gitseydiniz, ben siz geldiğinizde gelirdim. Ben şeye gidecek işinizi.
Nereye gidip?
Nasıl siliniyor? Ya şuraya.
Nereye bak.
Tamam geçtim.
Şimdi böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi ön tarafa bakıp hemen geliyorum.
Bak.
Bekle bir dakika. Böyle bekle. Böyle yap, böyle yap, böyle yap. 4 blok, 2 blok, 4 blok.
Ali Bera.
Tamam şimdi arkadaşlar gri betonumuzu alıyoruz. Buradan çaprazına koyuyoruz 3 blok. Buradan da çaprazına koyuyoruz. Koyduk. Şimdi altlarını şöyle kuvars yap. Hemen kuvars yapıyoruz. Şöyle önceden kuvars yapalım, sonra uğraşmayalım. 4 blok şey yapıyoruz. 4 blok giderek kalın cam. Sonra 2 boşluk. Yok dur. Şöyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Ne oldu? Ha, arkaya pardon.
Bak.
Bekle bir dakika. Ha, buraya 3 blok yapıyoruz. Tamam mı? Buradan böyle boşluk bırakıyoruz. Burada ikili kapı olacak böyle. Sonra buradan da 3 kalın cam koyuyoruz. Tamamdır. Şimdi arkadaş bak.
Bunları yine kırıyoruz. Yine yanlış yapmışım. Da. Da da da. Da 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 da. Ha tamam. Kırma kırma kırma. Sakın kırma. No kırma. Yasak. No kırma yasak. Tamam şimdi. Burayı tekli yapacağız arkadaşlar. Önü kuvars bloğunu. Tamam yaptık tekli. Şimdi arkadaşlar üstü kapatıp hemen geliyorum. Son dokunuşları yapıyorum arkadaşlar tavanda. Sonra ev bitti bitecek olacak. Tamam şimdi buradan çıkıyoruz.
Böyle bir çizgi. Nasıl siliniyor? Hayır siliniyor. Şuraya.
Silinmiyor, hepsi gidiyor. Bir şey olmaz, bir şey olmaz ondan. <clears throat> Şimdi arkadaşlar geldik buralara. Buralara kadar geldik. Yapma. 9-10 blok yana gidiyoruz. Sayalım buradan hemen. Hemen.
Gelebilir miyim?
Gel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Silme tamam burayı.
9, 10. Hatta biz böyle yaptık. Böyle yapalım, biraz küçültelim. Biz şimdi evin içinde kalmışsın.
Gel. Geliyorum geliyorum kırıyorum.
Kırma! Kapı var. Kapı var oğlum. Arkanda ya kapı var, kapı kapı. Yemin ediyorum var ya. Sırf masrafsın.
Ne? Sensin o.
Hayır. Arkadaşlar şimdi böyle kapatıyoruz buraları. Ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Ay o nasıl bir konuşmaydı?
Şimdi böyle yaptık. Ama buralar niye böyle diyorsun? Tabii ki durmayacak öyle. Buraları aldık.
Ali, ben ne yapayım Ali Bera?
Sen şimdi hiçbir şey yapma. Bitiyor zaten. O gri betonla artık işimiz bitti. Şimdi böyle kapattık arkadaşlar.
Şurayı şöyle yapıyor.
Hayır hayır. Hayır. Şimdi böyle yaptık arkadaşlar. Ben böyle yapmak istiyorum. Yapma Ali Kaan. Öyle değil. Bilmeden bir şey yapma.
Sen sanki çok biliyorsun.
Şimdi arkadaşlar şurada bir boşluk bırakıp yapacağız. Şimdi şurada bir boşluk bırakıp böyle yapıyoruz.
Keşke evi birleştirsem. <laughs>
Öyle bir şey yok abi. Şimdi arkadaşlar kendi kendini kaydedecek. Kaydediyor. Ha, devam. Ali Kaan evin mük oluyor var ya.
Adamım işte. <laughs>
Şu an 6. Villam biliyor musun bu?
Yo 7.
6.
7.
Say lan.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
6. Ne oldu lan?
2, daha da
Şimdi arkadaşlar ince camlarımızı alıyoruz. Buradan gelip böyle koyuyoruz.
7, 7.
Nasıl 7?
Bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sayayım lan. 1, 2, 3, 4, 5. Anana. Şimdi buraları böyle kapatıyoruz.
Bak şunu da saydım.
Dur lan. Ha dur pardon, böyle değil.
Aa niye öyle? O balkon mu?
Böyle değil, böyle değil. Hayır, senin evin.
Ara balkon mu şura?
Ya senin bak şu an cam kapladığım yer senin odan olacak.
Balkon da ben yaparım şuraya.
Balkonun burası.
Neresi? Havuz?
Havuzu yapacağım. Onu videonun içinde mi yapmak istersin?
Videonun içinde.
Tamam. Arkadaşlar videonun içinde havuz da yapacağız. Evin için videonun içinde mi yapacaksın? Dışında mı?
Arkadaşlar.
Söyle.
Aha.
Evin içinde videonun içinde mi dışında mı?
Dur.
Söyle, arkadaşlar bekliyor.
Dışında işte. Evin dışında.
Videonun içinde değil.
He?
Video bak, video kayıttayken mi evin içinde yapacaksın, kayıtta değilken mi?
Anlayamadım.
Bak şimdi kayıttayız ya.
He?
Evin içinde kayıttayken mi yapacaksın, video kapalıyken mi?
Video kapalıyken. Şimdi arkadaşlar biz bu evi bitirdikten sonra videoyu kapatsak, ondan sonra size göstersek olur mu?
Hayır.
He.
Öyle olmaz arkadaşlar, nasıl yaptığımızı bilmek zorunda. Şimdi arkadaşlar merdivenlerimizi alıyoruz. Alıyoruz bu odunu, şuraya yerleri kırıyoruz.
O merdiven mi?
Yapacağız şimdi, bekle. Arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar bir saniye.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi merdiven kuvarsımızı alıyoruz. 3 blok geliyoruz. Böyle alıyoruz. Pardon.
Al ekranı büyüt.
Ha ikili, pardon ikili. Şimdi şöyle ikili gidiyoruz. Burada bitiyor. Şimdi arkadaşlar bunu böyle uzatıyoruz. Ali otur. Böyle bitiriyoruz. Şimdi buradan cam kırıyoruz. Alikan girişim bura. Şimdi arkadaşlar buraya alıp bakın böyle böyle yapıyoruz. Böyle. Böyle. Sonra buraları kapatıyoruz.
İkinci videom oluyor bu villa yapımında.
Üçüncü de gelecek. Dördüncü ona kadar.
O ne? Belki 100 tane yaparız. Şimdi arkadaşlar.
Yapma ya, 10.000 tane yaparız.
Şimdi burada böyle garaj gibi bir yer oldu. Ben burayı kullanmayacağım. Kullanmak istiyor mu burayı?
Hı.
Eşya falan koyarsın.
Hı.
O zaman ben sana buradan bir kapı açıyorum. Yerleri de kuvarstan yapıyorum.
Elmastan daha çok güzel olurdu.
Ama kuvars ya blok. Elmastan otur be. Elmastan villa gördün mü sen?
Evet.
Ya yer.
Evet gördüm.
Gerçek hayatta.
Yo.
Hep beyaz blok var.
Gri blok da var.
E tamam, gri bizde var işte.
Tamam, gri bize yok işte.
Var.
Yok.
Var.
<laughs>
Bana yalan atıyor ya.
Şaka yapıyorum.
Hadi duvarı kapattım.
Bitti.
Bitmedi.
Git. Ne yaptın sen oraya?
Şimdi burayı böyle kapatıyoruz.
Ay. Ben bir şuraya alayım da kulağımı nasıl?
Burayı toprak yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar buralara şöyle merdiven koyacağız. Şöyle, şöyle, böyle, böyle, böyle. Çok güzel oldu. Şimdi evin içini kuvars yapıp bitireceğiz. Hatta siz yaparsınız. Ben kapı şeklini size göstereyim. En güzel olacak şekil. Tamamdır. Görüşürüz. Arkadaşlar bir diyeceğim var mı?
Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Like atmayı unutmasınlar. Ve son olarak yorumlara ne çekeceğimizi.
Ya hayır, nasıl bir villa çekeceğimizi. Bir de ben size bir şey demek istiyorum.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, arkadaşınız dediği gibi.
Like.
Like atın, abone olun.
2 milyon like istiyoruz.
O kadar da değil. 45 bin yeter. 45 bin like gelsin. Videoya devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar abone sayımız bizim biliyorsunuz çok az.
2.
3 falan. Ama arkadaşlar bakın, bizim tek istediğimiz bizi kanalımızı geliştirin ve sizlere çok çok villa yapımı yapıp çekelim. Ne? Tamam mı arkadaşlar?
Ha. Evet. Neyse boşver.
Şimdi yeri yapalım. Evin son halini göstereyim. Siz de o sırada yerleri yapın. Sonra yanlış mı yaptınız, doğru mu yaptınız bakarsınız.
Belki bugün üçüncüyü de çekebiliriz.
Ben akşam falan gelirsem çekeriz.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Görüşmeyin. Şimdi daha bitmedi ki.
He.
Ya sallama şu masayı ya. Vurma ona da. Bilerek vuruyor arkadaşlar.
He.
Bak hala vuruyor. Alikan bak seni videolara sokmam.
Ben seni kendi videomu açacağım.
Şimdi kapı şeklini güzel koydum bak. Arkadaşlar şöyle ev göstereyim sizlere.
Öf, villama bak be.
Aradan geçek. Havuzu videonun içinde yapacaktık.
Ya arkasında yapmayalım, önünde.
Hayır, videonun içinde. Ama sana şuraya bahçe yapak mı? Buraya falan yapayım mı?
Neyi?
Havuzu.
Hı hı.
Belki havuzu böyle bir şeyin içinde kapatayım.
Aa bak seninkinin aynısına şu an.
Oo, yer yok sana.
Hayır.
Sana güzel bir şey yaparım, sonra biz videodan sonra düzeltiriz onu.
Ha.
Bak girişim buradan olur. Ay, dur. Her şuraya depo gibi bir şey kalmıştı ya.
Hı, onu kapattım.
Hayır. Bak onun bak buradan giriş iki tane kapı olacak. Oradan girebilirsin, tamam.
Hı hı.
Tamam, sana büyük yapalım.
Havuzun için hallederiz, tamam mı videoda?
Sesimi nasıl değil?
Şunu alabilir miyim?
Bu ne lan?
Arkadaşlar durun. Bir dakika bekleyin.
Ben 12'de yattım, gece 2'de yattım. Arkadaşlar çok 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 özür dilerik.
Bir tane mi? Sen getir açı.
Ne?
Sen getir açı.
Anlamıyorum.
Bir şey yok, tamam.
Arkadaşlar havuzu hemen yapalım, bitirelim. Arkadaşlar havuzu sonra yaparız. Görüşürüz.
Ya yok.
Ya ama unuttum konu.
Ha?
Görüşürüz. Bay bay. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hedefimiz 2000 like. 2000 like gelirse ikinci bölümünü çekeceğiz. Abone sayımız 50.000'e ulaşsın. 50.000'de size plaket videosunu çekeceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.